Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bu derste de özel dörtgenlerden yamuk bölümünü anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi yamuk konusuna geldiğimizde bilmemiz gerekenler biraz daha azalıyor. Çünkü özelliklerimizin birçoğu yok bunda. Daha önce öğrendiğimiz paralel kenardakilerin çoğu yok olmayacak yani. Yamukta sadece arkadaşlar alt tabanla üst taban birbirine paraleldir. Bakın alt taban, üst taban. Tavan diye bir şey yok. <laughs> Aklınızda bulunsun. İkisi de taban olarak kabul ediliyor. Alt taban, üst taban. Bunlar birbirlerine paraleller. Bunlar paralel olduğu için sadece karşılıklı açılar arasında bir şeyler söyleyeceğiz. Ne söyleyeceğiz? U kuralından bahsedeceğiz aslında daha önce öğrendiğimiz. Neydi o? Bu şekilde yan yana olan açıların toplamları 180 derecedir diyeceğiz. Yoksa işte paralel kenarda mesela karşılıklı açılar birbirleriyle eşitti. Bunda öyle bir özellik olmayacak gibi. Yalnız şu olabilir. İkizkenar yamuk olabilir mesela. Bu kenarla bu kenar birbirlerine eşit olabilir. O zaman tabanlardaki açılar da birbirlerine eşit olur. Veya dik yamuk olabilir. Dik yamuk dediği zaman da şöyle yükseklik çizilen bölümden yamuk olduğunu düşünün. Bu şekilde olduğunda da buradaki açının 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani buralardaki açıların 90'ar derece olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Klasik yine iç açılar toplamı 360 derecedir. Zaten bütün dörtgenlerde 360 derece olduğunu söylemiştik. Tabanları birbirine paraleldir dediğimiz gibi. Yamuğun paralel kenarlarından biri üzerindeki bir noktadan diğerine indirilen dikme yükseklik denir. Yani yüksekliği ben buradan içeriden falan çizmiyorum. Ne yapıyorum? Tabanlar arasından yüksekliği çizebiliyorum. Yamuk için geçerli olmak üzere. Peki. Gelin biraz soru çözelim. Burada verilen bir yamuk olduğuna göre A eksi B kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın şu şekilde düşündüğümüzde burada bir U varsa bunların toplamlarının yani yan yana olanların toplamları 180 derece yapıyordu. O zaman burası 120 derecedir. Burada aynı mantıkla düşünürsem burası da 40 derecedir. A eksi B denildiği zaman bunu bundan çıkartırsanız 80 dereceyi elde edersiniz. 4x 5x bunların ikisinin toplamı 180 derece yapar. Yani 9x 180 ise x eşittir 20'dir diyebilirsiniz. Aynı mantıkla bakın burası da 5x 5y 180 derece yapacak. 5y 180 ise y eşittir 36 derece. 36 ve 20'yi toplarsanız da 20 artı 36'dan cevabımız 56 çıkar. Gördüğünüz gibi zor bir şey yok. Yani ilk konuyu anlatırken iki tane paralel ve kesenle alakalı, açılarla alakalı iç ters, dış ters, yöndeş vesaire gördük ya. O konuyu çok iyi anlamanız lazım diye orada belirtmiştim. Niye? Çünkü bakın burada aynılarını kullanıyoruz. Yamukta neyi kullandım? U kuralını kullandım. Eğer onu anlamadıysanız mutlaka o videoyu da tekrardan seyretmenizi öneriyorum ben size. Bakın yine benzer şekilde burada mesela paralellik var, kesen var. Ne var? İşte M kuralı olabilir, kalem ucu olabilir. Orada gösterdiğimiz kurallardan. Bakalım hangisi var? Arkadaşlar burada ters açı var bir kere. Bakın 70 ise burası da 70'tir. Burayı niye yazıyorum? Çünkü şöyle bir kuralımız vardı. Bakın M var değil mi? Kelebek de diyorduk biz buna. Bu ikisinin toplamı ortayı veriyordu. O zaman buranın 30 derece olması gerekir. Yani uzun uzadıya çözdüğümüz herhangi bir şey yok dikkat ederseniz. Sadece kural biliyorum. Özelliklere göre de hemen buradaki açının ne olduğunu söyleyebiliyorum.
Bakalım, bakın ikizkenar üçgen varmış burada. İkizkenar üçgen olduğuna göre buradaki açılarla alakalı şunu söyleyebilirim. Burası 180'den 3A'yı çıkartırsınız. Bak 180 eksi 3A'dır. Ama bu ikisine kalan bunun yarısı kadar da bunlardan herhangi bir tanesini yazabilirsiniz. Bunu yazdığınızda şöyle bir şey olur. 180 eksi 3A bölü 2 olur burası. Artı 100 eşit artı A eşittir 180 olur. Yani buranın ve buranın toplamı 180 derece yapıyordu ya. Şu iki parça şurası. A da burası topladığınız zaman 180 yapıyor. Buradakini çözmem gerekiyor. Bakın 180 eksi 3A. Bunların paydaları 1 olduğu için bunları 2 ile genişletelim. Artı 200 artı 2A. Bu 2'yi de karşıya gönderirsem eşittir 360 gibi bir değer olur. 180'den 180 200 daha ne yapacaktır? 380. Direkt onu yazalım. Şunları topladık. Eksi A oldu bak. Eksi 3A artı 2A eksi A eşittir 360 oldu. 360'ı bu tarafa, A'yı bu tarafa atalım. Çünkü eksi işaretli. 360 380'den çıktığı zaman 20 kalacaktır. Bu da zaten A'ya eşit. Yani A açımızın bizim 20 derece olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Burada hocam başka türlü çözebilir miydik? Başka türlü yapabilir miydik? Şunu da diyebilirsiniz. Bakın burada paralellikten dolayı şu açıyla şu açı birbirlerine eşittir deyip oradan da çözebilirsiniz. Yani farklı yollardan çözüm olabiliyor. Bakalım şimdi buradaki ABCD yamuk olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Yani şuradaki şeyi sormuş bize arkadaşlar. Bunu nasıl çözebiliriz? Bakın şöyle bir işlem yapabilirim. Buradan geometride ne demiştik? Ekleme çıkarma yapabilirsiniz demiştik ya. Onun gibi düşünün. Bakın burası 4 santim olacaktır. Burası 8 santimdi ya. Bakın ne geliyor? Burası 8 santim geliyor. Yani ikizkenar geliyor. Ben bunu eklediğim zaman bunu görebiliyorum. Bunu eklemem gerekiyor sadece. İkizkenar olduğundan dolayı bakın burası 108 ise buraya 72 kalacaktı. Yani bunların yan yana toplamları 180 derece yapıyor. 72 ise burası da 72 derece olacaktır. 180'den 72'yi çıkartırsam ikizkenar olduğu için burası x ise burası da x'tir. 180'den 72'yi çıkardığınız zaman 108 kalır. 108'i de 2'ye böldüğünüz zaman 54 derece herhangi bir tanesinin değeridir. X'in, yani x de eşit olduğu için x'e 54 bulmuş oluruz. Burada ABCD yamuk olduğuna göre demiş x kaçtır demiş. Şurası yamukmuş arkadaşlar. X'in kaç olduğunu. Şurası 30 derece olduğunu söyleyebilirim. Bakın yamuk olduğunu söylediği an şunu demem lazım. Tabanları birbirlerine paralel. Bitti. Bunu bildiğim zaman ne yapıyorum? Bak bu açıyı buraya taşıyorum. Zaten geometri, açılar konusu açı taşımakla alakalıdır. Paralelliği gör. O açının eşitlerini neredeyse artık hepsini yaz. Bu açı burada benim bir işime yaramaz. Bunu buraya taşıdım. Taşıdığım an gördüm ki üçgenin içinde, dik üçgenin içinde 30, 90. Buraya da ne kalacaktır? 60. Bunu yapmazsam bu açıyı burada hiçbir şekilde kullanamam. Bir işime yaramaz. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın buradaki uzunluğa bakarsanız şu ikisinin toplamını 180 yaptı. Uzun diyorum. Açıya bakarsanız toplamları 180 yapar.
4x 3x daha 7x yapar. 10, 30 daha 40 yapar. Bunların toplamları 180 yapıyor. At bunu karşıya 140 yapıyor. 7'ye böldüğünüz zaman da 20 yapar. Yani x'in 20 olması gerekir. Şuraya bakarsanız eğer 3y, 2y daha 5y yapar. Artı 20 artı 10 daha 30 yapar. Bunları toplarsanız 180 yaptı. At karşıya 150 yaptı. 150'yi de 5'e böldüğünüz zaman 30 cevabını bulursunuz. Benden istediği şey x artı 7. 20 ile 30'u toplarsanız da 50 yapar. Geldim buna. AD ile BE. Bak burada verilen bilgileri mutlaka buralara yerleştirin. Tamam mı? Yani kağıt üzerinde kalmasın. AD dediği yer şununla BE dediği yer burası. Bak bunlar birbirlerine eşitmiş. Bir de BC eşitmiş. Bu da birbirine eşitmiş. Tamam. Şimdi burada paralellik olduğuna göre şu açının ne olduğunu söyleyebilirim. 70 derece olduğunu söyleyebilirim. Tamam mı? ABCD yamuk olduğuna göre. ABCD yamuk olduğuna göre diyor. Arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Bakın buradaki açıları şu şekilde de söyleyebiliriz. Bunlar birbirlerine eşittir diyor. O zaman şuradaki açı 180 eksi x bölü 2'dir. Yani buradaki açının 180 eksi x bölü 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. Aynı şey burası için de geçer. Mesela 180 eksi x bölü 2'dir. O zaman şu açıyla şuradaki açının eşitliğini söylersek, yani 180 eksi x bölü 2 eşittir 70 olduğunda bunu karşıya gönderirsem 140 yapar. 180 eksi x 140'a eşit. Bunu da buraya gönder. X'i buraya gönder. 180'den 140'ı çıkart. X eşit olur. X de buradan ne olarak çıkar? 40 olarak karşımıza gelir. Geldim bir sonrakine. BC ile DC birbirine eşitmiş. Bak BC ile DC. Yani bunlar ikizkenar olduğuna göre buranın 45 olduğunu söyleyebilirim. Burası da 45 derece. Yan yana olanların toplamları 180 derecede. Yamuk ya burası. Yamuk olduğuna göre şu ve şunun toplamı 180. 90 ise burada 90. Demek ki burası da 45 derece yapar. 30, 45 daha 75. Geriye de 105 derece kalacaktır. Son olarak buradaki özelliğe baktığımda burada 130 derece verilmiş bize. Başka ne var elimde? Paralellikten dolayı bakın şu açıyla şu açı birbirinin aynısı. Başka herhangi bir bilgimiz var mı? 130 ise şuranın 50 olduğunu biliyorum ben. Burası 50 derece. Bakın burası 130, burası 120, şurası 50. Topladığım zaman 180, 300. Şu açı ve şu açıya toplamda 60 derece kalmış oldu. Başka nereden bakabiliriz buna? Herhangi bir özellik vermiş mi? Bakın şunu yazmadığım için soruda zorlanıyoruz. Gördünüz mü? Bunu kaçırdım ben mesela. Devamında sıkıntı yaşıyorum. Ne diyor bana? BC ile CD eşit. Bunlar birbirine eşit. İkizkenar olduğunu söylüyor yani. 130 ise 180'den 130 çıkarttığınız zaman 25 kalacaktır. 25 kalacak. Yani 50 kalacaktır. 25 25 paylaşırlar bunlar. İster buradan devam et. Burası da 25'tir de. Üçgenden devam et. İstersen şuradakilerin toplamlarını 180 yaptığını söyle. Hiç fark etmez. İstediğin yoldan çözersin. Ama tekrar söylüyorum. Bak Ben bile şimdi soruyu çözerken dikkat edersen hemen soru çözümüne geçtim değil mi? Hata yapıyorsunuz, yapmış olduk. Çünkü burada eksik bir bilgi var. Kağıt üzerinde buradaki bilginin buraya aktarılmış olması gerekiyor. Eğer bunu aktarmazsanız eksik bilgiden dolayı soruda tıkanabiliriz. Hemen bunun eşitliğini yazarsam 25, 25, 130. Ha, tamam. Açıların hepsini teker teker bulmuş olduk. Bundan sonra dediğim gibi ister şu üçgenden yararlan, istersen buradaki U kuralından yararlan, hiç fark etmez. Her halükarda bulursun. 120, 25 daha 145 yapar. 180'e tamamlamak için de buranın 35 olması gerekiyor. Tamam. Evet, yamuk konusunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Şekiller ne kadar düzgünse o kadar fazla özelliği olmuş oluyor. O kadar fazla düzgün olduğundan dolayı. Mesela karede birçok özellik vardı. İşte köşegenler birbirlerine eşitti, o dik ortalardı vesaire ama yamuğa geldik. Yamukta iki tane paralel kenar haricinde bir şey yok. O yüzden özellik olarak da çok fazla bir şey kalmamış oluyor. Buna dikkat ederseniz iyi olur diyoruz. Bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.